Ve dünyanın en pahalı muzu artık duvarda değil efendim, midede. Ekranlarınıza taşımıştık, hatırlayacaksınız. Sanat adı altında duvara bantlanan muz tam 6.2 milyon dolara satın alınmıştı. Muzun yeni sahibi ünlü kriptocu muzu yiyerek tarihe geçeceğini ifade etmişti. Öyle de oldu, dediğini de yaptı. Servet değerindeki muzu afiyetle mideye indirdi.
Acaba yenilen bir muz mu ya da öyle yani resim mi?
Muzun da sanat eseri olduğunu ilk defa görüyorum.
Duvardan söktü, kabuğunu soydu. 6.2 milyon doları böyle mideye indirdi. Dünyanın konuştuğu muzlu sanat milyon dolarlık bir ziyafete dönüştü. Muzun yeni sahibi ünlü kriptocu sözünü tuttu. Servet ödediği muzu böyle yedi. Ekibimiz de geçtiğimiz günlerde 6.2 milyon dolara satılan muzun muadilini aldı, sokağa çıktı. İlk önce fiyat tahminleri aldı.
Sizce elimde görmüş olduğunuz bu muz ne kadardır?
Bildiğimiz kadarıyla pazardan tanesi 6 lira 7 lira falandır.
6 tane giriyor. 10 lira filandır.
10 lira. 10 lira vardır.
Vallahi.
Bir tanesi 20 lira olabilir.
Daha da yukarıya çıkın.
30.
Daha fazla.
50.
Bilemediniz.
40.
Daha da çok.
60, 80.
Daha da çıkın. Aslında söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Emin misiniz?
Eminim.
Bu muz.
He?
Bu muz.
Evet.
Söylüyorum.
Söyleyin.
6.2 milyon dolar.
O kadar değerli miymiş ya?
Etmeyin, eylemeyin. Siz şaka yapıyorsunuz.
Ünlü kriptocu satın aldığı milyon dolarlık muzu günler öncesinde yiyeceğini söylemişti, dediğini de yaptı. Önce duvardaki bantını söktü, ardından da kabuklarını soyup afiyetle yedi.
O adam 6,5 milyon dolara yapacağı PR'la zaten 600 milyon doları çok rahat kazanır.
Ben de yerdim. <laughs> Ben de yerdim yani.
Biz de bu milyon dolarlık muzun bir benzerini aldık. Ankaralılara sorduk. Siz olsaydınız bu modern sanat eserini yemeye kıyabilir miydiniz? Yemeye kıyabilir miydiniz?
Hayır, yatırım yapardım.
Muzdan.
Kıyamazdım. Sevdiklerimi verirdim.
Onlar mı yesin?
Onlar yesin.
Siz görmeden.
Yok, ben de görsem yedikçe ben sevinirdim.
Yemezdim herhalde.
Ne yapardınız?
O kadar para verdim, bir şey değeri olsun diye saklardım, korurdum <laughs> onu. Çürütmezdim, o kadar param var, onu almışım o paraya.
Kesinlikle kıyardım. Ben olsam yerdim. Banttan çıkartır yerdim onun yaptığı gibi yani.
Satıldı.
Evet.
Alan kişi ne yaptı?
Yedi.
Ben bu muzu yediydim. Bu adam beni gördü, o da yedi. Tabii benden kopya çekti. Türk milletinin zekası. Yemeğe kıyabilir miydim? Vallahi öyle bir yerdim.
Şu an galiba kıyıyorsunuz bile.
Ben bu muzu yerim. Ben bu sanatı da yerim.
Yine kıydınız.